Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Toca Life World indirdim bugün. Bugün avatar yapacağız. Hemen başlayalım, ben kızım. Ama sesim erkek gibi olabilir. Neyse. <clears throat> Şimdi ilk öncelikle başlayalım karakter yapmaya. Evet. Böyle hemen bütün detaylarımızdan başlayayım. Ben karakterimi yapayım, geleyim o zaman. Ve karakterim hazır. Geçiş yapabildim mi bilmiyorum ama size şey yapmayayım diye. Şu an karakterim şöyle arkadaşlar. Siz birazcık aşağıdan görüyorsunuz sadece. Şimdi arkadaşlar biraz sonra arkadaşım da gelecek ama o zaman video yayınlamayacağım. Yani bu video yayınlanmayacak ama size çok güzel videolar. Ben bunu öylesine çekiyorum şimdi. Bu benim avatarım. Arkadaşımınki gelince arkadaşıma da yapacağım. Şimdi hemen çıkalım. Evim daha hiçbir şey yapmadım. Sadece karakterimi sizlerle yaptım. Evler hazır oldu. Bu kadar. Şimdi evlerimizi falan yapacağız. Böyle. Sonra hop hop geldik. Arkadaşlar yani niye durdurduysam kapattıktan sonra hemen açıldı. Bakın hatta durdurmayayım, süresini görün. Zaten siz de oynuyorsanız bilirsiniz. Böyle. Şimdi ücretsiz hediye gelmiş. Hadi bakalım. Yine geçiş yapayım. Yapabildiğimi bilmiyorum ama yine geldik. Şimdi hemen neredeyim ben? Benim arkadaşlar görüyorsunuz. Arkadaşlar siz çok aşağıdan görüyorsunuz. Çok kötü gözüküyor. Şöyle yapsam daha iyi gibi değil mi? Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey yapacağım. Bir dakika. Telefon ayarlaması. Neyse arkadaşlar. Böyle şimdi önceki haliyle dursun. Sadece bu video yok. Ondan sonra şimdi hemen. Ondan sonra şuradaki ışıklarımı yapacağım. Bakın şuradaki tutuluyor. Ama birazcık şey oldu da onu düzelteceğiz. Hemen iki tane hediyemiz geldi. Hemen. Evet. Şimdi hemen kendime bir arkadaş bulayım. Bak ben bu kızı seviyorum. Bu benim arkam olsun. Şimdi hemen al bakalım. Çok yaşa. Aa, bunu ne yapacağım ben? Efendim. Evet geldim. Şey vermem gerekiyordu da bunu biraz kötü gibi ya bunu. Şu arkamın zaten bu şimdilik arka bakın bunu öyle böyle örülüyor bazen, böyle kapatıyorsun böyle. Bunu sevmiyorum. Bu ne yapayım bunu? Kalsın ya. Evet eşyalar burada. Şu kıyafet çok güzel değil mi? <laughs> Bu. Böyle işte biraz ben bunu toplayıp geliyorum. Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Ben hep böyle aralarına bakıyorum da. Güzel kıyafet değil. Bakalım be. Değil.
Ama şuradakiler çok güzel mesela. Bu sefer birazcık geç kaldım ama olsun. Hemen şuradan bir mayo alayım. Çorap, kıyafet. Çorap. Bunun şeyi. Maske alayım. Evet arkadaşlar, Toca Life World oynayanlar bunu bilir. Eşya çalmak kutsal şeydir. Şimdi işte eşya çalıyor. Ha, eşya çalmayıp ne yapacağız? Bana göre bu oyunun amacı bu. Şimdi bir de şey var. Şunu da alayım ben. Bakın şurada bir şey var. Bakın şurada. Ben bunu çok seviyorum ama almıyorum. Yani almayacağım. Bakın şurada kırık yumurta var. Sen niye geldin? Ben seni değil de şunu alacaktım. Tamam. Bakın açınca <laughs> çok tatlı değil mi ya? Baksanıza içinde şeker var. Yaklaştıramıyorum ekrana. Şöyle. Gerçi görünüyor mu? Şöyle birazcık yaklaştırayım ekranı. Bir dakika arkadaşlar. Şöyle bir şeyimiz var. Böyle. Ama almıyorum. Çünkü niye olmaz? Yani anladınız mı? Çünkü niye olmasın? Tamam. Bu arada hesabı Toca Life World hesabı olarak değiştiriyorum. Yani diğer videolarımdan kalan aboneler kalsın mı? Yani isterseniz kaldırın. Yani ama bence kaldırmayın. Kalsın yani. <laughs> Ama nedeni yok. İsterseniz kaldırın da yani. Bu hesap daha güzel olacak. Yani bu attığım videolar. Hem de bir şey söyleyeceğim. Ben bilgisayardan oynuyorum bu arada bakın. Hatta inanmayanlar. Zaten bunlar var zaten. Bakın bu. Şunu. Bunu ayrı taşırız olmadı. Şu kıyafeti de ne oldu ya? Şimdi bir açalım. Tamam. Kutu kutunun içine girmesin. Bir de çok güzel eşyalar alacağım. Şimdi şeyi alacağım ya. Mutfak eşyası. Mutfak eşyası bayağı bir zor. Aa, bir tane daha buldum da almayayım ya. Ama arkadaşımın olsun bu da. Diğer arkadaşlar beni pek böyle düşünmüyor ama ben arkadaşlarımı düşünüyorum. Ben zaten aldığım çoğu şeyi arkadaşlarımla bölüşüyorum. İçeride çapkın var da içeride çapkın çıldırıyor bu arada. Çapkın bilmeyenler benim kuşum. Üf, iyice karıştı her şey. Neyse kalsın. Eve gidince çıkartırım. Daha benim evim de yok. Daha ev falan kuracağız. Neyse ben artık toplayayım çünkü çok oldu. İsterseniz diğer videolarda söyleyin, şarkı falan açabilirim, istek şarkı arkadan. Yani isterseniz boş zamanlarda falan böyle. Mesela şöyle böyle hemen arkadan açabilirim. Şimdi kıyafet nasıl oldu? Bence fena değil. Giyinirim bence, bunu alayım. Arkadaşlar size gizli bir şey göstereceğim bakın. Bunu alayım mı? Almayayım, çok yer kaplıyor. Zaten bir tanemiz var. Oraya niye gelemedik? Heh. Şunu da Bakın şimdi. Şu kıyafet çok güzel. Şimdi bir şey söyleyeceğim. Ben oraya gelince açayım. Belki de kaçırmışımdır. Hop. Evet, kaydırıyordum ki sonuna gelmişiz. Şurada bir şey var mı benim böyle sevebileceğim? <gasps> Oh, I love you to me. Salladım bu arada, kusura bakmayın. Hiç bunun içine bakmamışım herhalde. Ben telefon hiç bulamadım bu arada. Dediğim şeyi de kaçırmışım. O gelinlik. Mesela şu termos güzel, çok güzel termos bu arada. Şimdi tam böyle her şeyi iç içe geçirdik. <laughs> Şimdi bundan sonra burada bazen tuşlar şey oluyor. Şimdi bunlara köleleri taşıtıyoruz. Köle. Evet. Ben buraya binmeyeceğim tabii ki de. Ben şuraya geleceğim. Burada tamam. Şimdi o zaman eve gidelim. Hemen çıkalım. Çok eğlenceli bu arada bilgisayardan oynamak ayrı bir eğlenceli. Şu mouse. Böyle. <laughs> Neyse. Dalilin, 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 dalili, dalili, dalili. Şimdi hemen ev alalım. Buraya da değil. Buraya alalım. Şu tam şuraya. Buraya alalım. Hemen inşa ediyorum. O zaman gireyim hemen. Hemen buralar uzasın uzamasın diye kapatıyorum zaten konuşana kadar da oldu. Zaten 7 dakika olmuş. Bari bu kadar bekledik. Şimdi buraya mutfak. Şimdi benim mutfağım büyük olması lazım. Benim mutfağım onun için bura olmayacak. Şimdi ne olacak söyleyeyim mi? Her şeyi siliyorum. Bir de radyo vardı şuralarda bir yerde. Çoğu yerden oynadım yani. Onun için biliyorum böyle. Sen niye geldin? Şimdi benim yatağım bu da değil. 2 kişilik olsun. Ondan sonra benim odamda şey olsun ya. Şundan. Hayır hayır. Benim odam tam bir şey böyle çalışma odası olsun. Çalışma odası da değil de işte. Şöyle masa aldığım çoğu şeyi koyabilmem için falan. Ondan sonra hemen bir de sandalye alalım şöyle. Bir dakika ya. Yani şöyle mi olsa? Şöyle olsun. Ondan sonra şuraya şöyle. İyi oldu mu? İyi yapmış mıyım? Ondan sonra şöyle. Dur bakayım ben. Oka bence ya, oka. Ondan sonra bir de şey koymak istiyorum odama. Tablo.
Buraya da telefonumu, önemli şeyleri koyarım zaten. Bir de arı koyayım. Arı da tatlı gözüktü gözüme. Bunu da hatta şöyle yapalım. Dur sen dur. Yanlış yaptım. Böyle. Okey. Burası şeyimiz. Ondan sonra buramız mutfak. Bence mutfak burası için yaratılmış ya. Baksanıza. Şundan başka ne istersiniz? Evet. Şöyle yemek yapar. Aslında şöyle de olabilir. Ama böyle kötü ya. Böyle ondan sonra yemek masası koyalım. Şuraya. Ama bir şey söyleyeceğim. Bu benim çalışma masam. Onun için şundan koyayım. Takım olsun. Şununla. Çok güzel oldu. Bir de arkama koyayım. Ben arkamı çok düşünen birisiyim çünkü. Böyle ondan sonra başka şey koymam lazım benim. Nerede? Şurada. Bu olmazsa olmaz. Ondan sonra şuraya boş kalmasın. Buraya televizyon koyalım. Arkadaşlar birazcık uzadı. Ben buraları şey yapıyorum hemen. Evi hazırlayayım geleyim. Böyle oldu. Bu da böyle. Geçiş yaptık. Yanlış yere dokundum ama iyi bence. Böyle şimdi dolunca çok daha güzel olacak. Şimdi tuvalet zaten normal orijinal tuvalet. Yok cahma. Ya bir şey söyleyeceğim. Ben diş fırçalarımı falan nereye koyabilirim ya? Şimdi şey yapacağım. Şöyle bir şey düşündüm. Bakın. Yok olmuyormuş. Bakın şimdi şey var. Ben şey yapmayı düşünüyorum şimdi. Yine konuşmaya başladım. Neyse. Şunu şuraya koyacağım. Ondan sonra zaten bu taktiği yapmayan yoktur. Herkes yapar bence. Ondan sonra ben nereye gidiyorum ya? Nereye ya? Tuvalete tuvalete. Hemen el yıkama yeri. Şöyle. Şuraya. Okey. Ondan sonra ayna koyalım. <gasps> Buldum. Buldum. Git buradan. Bunu birazcık yukarı asalım. Ondan sonra her yere odaya ışık koymamız lazım de. Evet. Tata. Neyse evimiz hazır. Şimdi eşyaları yerleştirip geliyorum hemen. İnşallah geliyor. Dikkat ediyorum arkadaşlar. Bakın tuvaletimin ağzını açık bırakmıyorum. Çünkü buradan bir şey geçirirken buradan düşüyor ve ben zor oluyorum. Evet şu an böyle gidiyor. Aman neyse ben yerleştirip <laughs> kamerayı açmış unutmuşum. Ay yani kameranın orada unutmuşum. Şöyle öne eğilmişim oynuyorum. Şunları yerleştireyim ben de. Daha çok şey yapacağız daha çok. Ben daha gencim gencim. No no ben daha gencim. Çıtıt hazır. Şimdi biz bu çöpleri atalım. Başka bir şey kalmadı diye düşünüyorum ve umuyorum. Bir bakalım.
O da yanına girmiştir herhalde. Neyse, açılmıyor. Hemen o zaman atalım. Zaten koyarken baktım. Gerçekten baktım. Ondan sonra böyle. Burası şimdi tanıtalım. Burada benim diş fırçam falan var hatta. İçinde var mı? Bakalım. Heh, tamam iyi. Neyse. Burada bakım eşyalarım var. Okla göstereyim. Hatta şöyle göstereyim. Ondan sonra burada köpkem var ama bir de arkamın bu arada diş fırçalarını ne yapıyorsun iki diş fırçasıyla derseniz cevabım olsun. Durdurdum. Kapatmaya çalışıyorum. Okey. Devam. Köpeğim burada uyumuyor tabii ki. Ben oraya koydurdum bunu. Burada mutfağım. Mutfağımın içinde hiçbir şey yok. Evet, görüyorsunuz. Ben daha gencim. Sonra burada böyle. Neyse, sonra kapatırız. Kapattım şimdi. Bakın, burada pijamam var. Her gece buraya çıkarırım. Ondan sonra böyle. Ev turu bu kadardı. Şimdi ben evimizin içini süsleyeceğim. Yani dolduracağım. Ha, neyse. Ondan sonra arkadaşım... Neyse, bu kadar yeter. Zaten siz gördünüz oradan. Hadi bay bay.